Anlatacak olduğumuz bu olay Gümüşhane'nin Boyunduru köyünde yaşanmış olup gerçek kişiler tarafından nakledilmektedir. Adem ve Ahmet isimli kardeşler Kur'an ve din dersleri için babaları İbrahim Efendi tarafından vaktin ve civarın tanınmış hocası Hasan Şeyh Efendi'nin mektebine verilirler. Adem ve Ahmet kardeşler Arapça, Kur'an, fıkıh, siyer, hadis gibi dersler alırlar. Lakin Ahmet derslerinde tüm gayretlerine rağmen yol kat edemez. Kardeşi Adem kısa süre içerisinde Kur'an'ı hatmeder ve hafızlığını tamamlar. Arapça, siyer, hadis, fıkıh gibi derslerini tamamlar. Ahmet ise aksine çok yavaş bir şekilde ilerler. Öyle ki bazı mektep arkadaşları icazet bile alırlar. Üç sene boyunca bu şekilde ders almaya devam eder. Herhangi bir ilerleme kat edemediği için olsa gerek köyünde ve arkadaşları arasında Kozak Hoca ismiyle hitap edilmeye başlar. Kardeşi Adem ise icazet almış ve civar beldelerin birinde ders vermeye başlamıştır. Gel zaman git zaman başarılı olamadığı halde teslimiyetini ve gayretini kırmadığı Kozak Ahmet'e Hasan Şeyh Efendi izdivaç etmesi için tanıdığı medrese ehli bir bayanı işaret eder. Ancak Kozak Ahmet'i medrese ehli bir hanımefendiden ilim konusunda geri kalma korkusu biraz çekimser hale düşürür. Bu izdivacı hocası istediği için yine de reddedemez ve kabul eder. Ne var ki Kozak Ahmet Arapçayı sökememiş, Kur'an'ı, hadisleri ezberleyememiş, bir türlü aklına sokamamıştı. Bir süre sonra Hoca Hasan Şeyh Efendi Kozak Ahmet'in bu bayan ile nikahını kıyar ve izdivaç olur. Nikahlarından üç ay geçmiş ya da geçmemiş, yatsı vakti geride kalmış bir zamanda gece yarısı oldu olacak ki Kozak Ahmet Hasan Şeyh Efendi'nin dersinden çıkmış, elinde bir çıra ile karanlık patika yollardan evine doğru giderken az ilerisinde yürüyen birini görür. Hızlanır, bakar ki komşusu Mehmet Efendi. Selamlaşır, hal hatır sorarlar birbirlerine. Muhabbet ede ede evin yoluna koyulurlar. Bir müddet yürürler ve dere yolu sapağına geldikleri vakit Kozak Ahmet birdenbire dere yoluna doğru koyulur. Mehmet Efendi arkasından bağırır. Ne yana gidiyorsun böyle Kozak Hoca, yanlış yöne gidiyorsun der. Ama nafile, arkasına dönüp bakmaz. Bir müddet yürüyen Kozak Ahmet'in birden eğilip ayağıyla çırayı söndürdüğünü gören Mehmet Efendi arkasından koşar. Ancak onu göremez. Arar ama bulamaz.
Mehmet Efendi evine gelir. Lakin bu gariplik karşısında içi hiç rahat etmez ve çıkar Kozak Hoca'nın evine gelir, kapıya vurur. Biraz sonra kapıyı Kozak Hoca'nın annesi açar. Kozak Ahmet'in eve gelmediğini öğrenen Mehmet Efendi bir endişe ile olanları anlatarak bütün köyü ayağa kaldırır. Başlarlar Kozak Ahmet'i aramaya ama bir iz bulamazlar. Köylüler Kozak Ahmet'in kendisine Kozak diye hitap edilmesinden dolayı müteessir olduğunu ve köyden kaçtığını düşünürler. Aradan üç hafta gibi zaman geçer ve bir sabah vakti köy ahalisinden birkaç kişi Kozak Ahmet'i derenin ortasındaki büyük taşın üzerinde uyur halde bulurlar. Kozak Ahmet'i uyandırırlar. Ne olduğunu, nereye gittiğini, bunca zaman nerede kaldığını sorarlar. Fakat Kozak Ahmet bütün sorulan bu soruları geçiştirir, yanıt vermez. Zaman geçtikçe köy halkı Kozak Ahmet'te olan değişikliği görür. İlminin artması, Kur'an, Arapça, hadis ilimleri ve birçok kerametleri konuşulmaya başlanır. Vermiş olduğu sohbetler, dersler, civar beldelerin halkının yoğunluğuyla kalabalıklaşır. Kozak denilen hoca nasıl olur da kısa bir zaman içerisinde böyle ilim ehli olur diye icazeti kimden, nereden aldı diye dedikodular konuşulmaya başladığı zaman bir sohbetinde anlatır Kozak Ahmet. O gece Hasan Şeyh Efendi'nin dersinden çıktıklarını, sonra eve gelirken komşusu Mehmet Efendi ile karşılaştığını, dere yolu sapağına kadar geldiklerini anlatır. Sonra Mehmet Efendi'nin birlikte dere dibine sapalım, kırbalarımı ve tentelerimi alayım, sabaha kalmasın dediğini söyler. Dere dibine geldikleri vakit Mehmet Efendi derenin ortasına kadar hiç durmadan yürür ve arkasına hiç dönmeden mırıldanır. Biraz korku ve biraz şaşkınlık yaşayan Kozak Ahmet derenin içine Mehmet Efendi'nin yanına kadar gelir. Aniden arkasına dönen Mehmet Efendi'nin yüzünün bir kısmının bulanık, bir kısmının diğer kısmına nazaran daha uyumsuz olduğunu ve sanki bir mahlukatın zar zor Mehmet Efendi suretine bürünmüş olduğunu anlatır. Tam kaçmak için arkasına döndüğünde aynı surette beyaz giyinmiş insana benzeyen iki kişi tarafından kollarından tutulduğunu ve kendilerinin Müslüman cin kabilelerinden olduğunu, Sehabe Cin Padişahı Müslim'in eşrafından olduklarını belirtirler. Müslüman Cin Mektebi'nde beş gün noksansız yoğun bir Kur'an, tilavet, Arapça, siyer, hadis dersleri aldığını ve bir gecede hafız olduğunu, başka bir gecede yüz milyon sayfadan fazla ilim, ilmihal, hadis, siyer kitapları okutulup ezberlediğini ve güzel bir misafirlik yaşadığını anlatır. Olanların Hasan Şeyh Efendi'nin himmetiyle Efendi'nin bir sırrı olduğunu beyan eder. Kozak Ahmet Hoca'nın kabri Gümüşhane'nin Kürtün Yaylası'na bağlı Kızılçamlık mevkiinde bulunur.